Selamünaleyküm. Mid'de Velkoz oynuyoruz. Çok severim mid'de Velkoz oynamasını. Karşımızda Neeko var. Ya bu da ya bayağıdır karşıma gelmiyor da. Minyonların falan böyle şekline falan girebiliyor ya. Muhtemelen kanacağız bir iki de. Bakalım. Dikkatli olmaya çalışacağım. Ne kadar dikkatli olsak muhtemelen yiyeceğiz de. Şimdi yıl sonu geliyor. Yıl sonu gelince benim dikkatim bir şey çekti. İki yıldır işte bir kanalım daha var. Yıl sonu geldiğinde YouTube'da gelirler nedense bir tık artıyor. Sebebini bilmiyorum. Vardır kesin bir sebebi de. Böyle Kasım Aralık dönemlerinde bin gösterim başı gelirleri artıyor. Şu an ben diğer kanala en son on dakikalık bir video koydum. on dakikalık bir videoda oyun bir takıldı. Niye öyle oldu? on dakikalık videoda bin gösterim başına elli lira gelmiş. Yani bence gayet güzel. on dakikalık bir video için. Demek ki şöyle bir otuz kırk dakikalık bir video atsak yüz liranın üzerinde bin gösterim başına geliri olacak. O da gayet iyi. Önceden mesela bir iki ay önce otuz kırk lira arasındaydı. Şu an elli lira bandına gelmesi gayet iyi. Yalnız ben lane'i iterdim. O yüzden W açtım da konuşacağız diye lane'i de itmedik. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi bu kanalın şeyi açılmadı tabii. Bir de kategori farkı da var. Bizim diğer kanal hayvancılıkla alakalı olduğu için izleyici yaş ortalaması da yüksek. Onun da etkisi olabilir. Bir tık daha herhalde oyun kanallarına göre daha yüksek oluyor galiba. Bakalım inşallah bu kanalın da şöyle bin abone olursa, gelirleri açılırsa şey yaparım. Bunun da gelirlerini ben de merak ediyorum. Oyun kanalları biraz daha düşük oluyor diyorlar ama bana çok şey gelmiyor ya. Burada ister istemez video dakikaları daha uzun oluyor. Ya orada genelde diğer kanala on dakika civarı videolar atıyorum ben. dokuz dakika, on dakika. Buraya ister istemez bir oyun on sekiz on dokuz dakika sürüyor benim. Hatta arkaya arkaya böyle iki oyun daha atsan daha uzun olur. Video uzayınca da ister istemez geliri de yükseliyor. Bakalım inşallah onu da tecrübe ederiz. İş yani açılırsa. Yalnız bayağı konuştuk da çok lane'e odaklanamadık. Normalde ben bunu daha çok dürterdim. Çok fazla da dürtemedik. Ya ölsene minyon ya. Şimdi ne durumdayız? Fena durumda değiliz ya. Şöyle pasifi de patlatalım. Devam ederdim de. Potumuzu basalım. Burada kalmaya devam edelim. O da basmış bir potunu. Şöyle base attırmayalım ona.
Şu an gayet iyi durumdayız ya. Sıçra denesem mi ya? Neyse, çok canım çekiyor da. Boşuna sıçra atmayalım şimdi. Refleksler zayıf. Bir de üç dört günde anca oyuna girebiliyorum. Lan minyon gene engel oldu ya. En son herhalde bir üç dört gün önce girdim oyuna. Bir oyun atıyorum. Onda da video çıkıyor zaten. Yani iyi de olsa kötü de olsa oyun atıyorum. Bak şöyle Q'dan şey alabiliyorsunuz Vel'Koz'da. Yalnız büyüye çarpmadı o Q. Üzdü. Yine base attırmayacağım. O orada kalırsa ben altı level olacağım ama. altı level olursak rahat keseriz. Şöyle yine bir gittim bu sefer. Şundan atacak değil mi? Şurayı hızlıca itelim. Biz de gidelim. Şimdi kayıp cilt bitti. Bu bizi bayağı rahatlatacak. Lüden alacağım bu arada. Normalde şunu alıyorlar da. Yok ya, ben Lüden'le daha rahat ediyorum. Vel'Koz'u böyle biraz daha tek atmaya yönelik oynamak lazım. Tek atma demeyeyim de. Yüksek hasar diyeyim. Şimdi arkadakiler tek yiyecek. Artık Vel'Koz'un şeyini öğrendik. Burada şey yok değil mi? Neeko nerede? Şu an göremiyoruz. Bir S S verelim biz. Tamam, geldi. Şuna oturursa tam sıçrasını aldık. Gidecek yani, gitmesi lazım. Ben de burayı iterim. Bayağı bir öne geçeriz. Ha, temiz oynuyoruz şu an ya. Bugün biraz yorgunum. Aşırı yorgunum. Çok dikkatim de yok. Biraz da konuşacağım diye de zaten oyuna da odaklanamadım. Böyle rahat bir oyun geçsin istedim. O yüzden Velkoz aldım. Normalde Velkoz almasını pek sevmiyorum. Böyle şey gibi geliyor. Ya Vel'Koz'da rahat oynuyorum biraz. dört beş yılı geçti. İşte altı yedi yıldır falan pek oyunu ya kazanmak için oynuyorsun tabii ki de de. Ne yapıyor? He, bak Lux'mış. Onu yedik. Lux'ı aslında şurada görüyorum. Yememem lazım da. Cidden Lux sandım. Ya oyunu şu beş altı yıldır falan genelde keyif almak için oynuyorum. Genelde de şey oynarım. Sen ama sıçra atacağım ben. Yersem sıçra atarım. Yemedim, gerek yok.
E'yi attım ben aslında. Ultime de çok az kalmıştı ya. Ya orada görüşüm vardı. Şurada görüşüm vardı. Lee'sini de gördüm de gelmesini istedim. Kaçarım, sıçram da var, her türlü kaçarız dedim de. Orada ikide iki alabilirdim ya. Şimdi Neeko'yu göremiyoruz. Muhtemelen base'e gitti. Bu da Caitlyn değil mi yoksa? Tabii ki de değil. Buraları iyi atıyoruz ya. Şimdi bu sene birazcık işleri yoluna soktuk. Oyun falan oynayabiliyorum da. Normalde işte hayvancılığa başlayalı benim üç yıl oldu. İlk iki yıl hiç LoL'e giremedim zaten. Bir eksikliğini de hissediyordum açıkçası. Alışkanlık olmuş yıllardır oynadığımız için. Tamam, güzel. Ha, ne diyordum? İşte ilk iki yıl hiç oynayamadım da. Ama bu yıl çok şükür böyle fırsat kalıyor artık. Biraz biraz işlerimizi yoluna soktuk. Biraz daha düzen oturuyor. Sıfırdan bir düzen kurduk. Yine diğer kanala bakabilirsiniz. Bütün böyle serüvenimi de orada çekmeye çalıştım. Videolarını yapmaya çalıştım. O da beğenildi. Çok şükür orada da güzel bir yani kanalımız da oldu yani. Hem insanlara faydası oluyor. Yeni başlayacaklara özellikle. Hem ben de çok istediğim bir şeyde böyle bir YouTube kanalım olsun. on bin abone de olmak üzereyiz orada, az kaldı. Şimdi benim lüdem bitti. Bir kontrol totemi aldım. Çok görüş yapamadık. Normalde şuraya bir tane kontrol totemi atarım ben tam şu uca. Bir tane de şuralara bir yerlere normal totem atarım. Oyun niye kısır gidiyor ya? Çok kısır gidiyor. Neeko burada bizi tutabilir. Şöyle sağ sol yapalım. Biliyordum da. Bile bile lades işte. Şuraya biz görüşlerimizi atalım da. Ha, tamam, şunu da kıralım. Şuraya gelir mi? Şöyle görmüyor gibi yapalım. Gene öldü değil mi? Neye öldüm ben? Burada Neeko'yu pek bilmediğime öldüm ya. Hiç böyle alıp Neeko oynamadım. Öyle karşımıza geliyor, oradan biliyoruz. Bilmiyorum, orada hasar yemem diye düşündüm.
Hem Q'lar güzel vurmaya başladı. Şöyle seri lane itelim artık. Sağa sola da gidelim. Biraz fazla konuşacağız diye. Ama şuradan plate'i alalım da öyle gidelim. Kızarttan kule bana dönebilir. O yüzden girip vurmayacağım. Ama o plate istiyorum ya. Şuraya bir gidelim de. Şöyle geliyor diyeyim. Ya o kill'i istedim ya. Ama öl. Tamam neyse. Belki gereksiz sıçrattık ama çok istedim onu. Ya skorum çok kötü ya. Bu oyun çok daha farklı olabilirdi. Ama minyonda falan iyiyiz de. Aslında lane'in üstünlüğü de bizde bakarsan. Ama skor olarak heh. Ya biraz bahane gibi gelecek ama gerçekten bugün bir yorgunluk var üstümde. Ya çok da önemli değil gerçi de. Kazanmışız, kaybetmişiz. Elimden geleni yapıyorum tabii de. Hmm. Şöyle bota doğru gitsem. Buradan can dolduralım. Tamam. Ulti gereksizdi. Farkındayım. Tamam, onu da istedik. Onu kaldıralım. Yeme artık hasar. Ha, bunun şeyi patlıyordu değil mi? Bir daha bir daha patlıyordu. Demin de oradan öldük galiba. Q'su üzerine oturduysan devamlı patlıyordu. Tamam tamam, ben buradan çıkayım. Buradan alacağımızı bayağı fazlasıyla aldık. Yani orada ölmeseydiniz keşke. Sen de öleceksin değil mi? Olsun, yine de hala ben baskınım diye düşünüyorum Neeko'ya karşı. Hatta şimdi ben onun kulesini de alırım. Orada hem çok vakit kaybetti bir de öldü. Şimdi bu kulesini alalım artık. İlk kule mi olacak? Aynen ilk kule olacak. İsim falan gelmezse ben burayı aldım. Tamam. Yalnız benim şu an hasarım falan iyi durumda. Böyle bota doğru gideceğim ben yine. Şu maviyi alabilir miyim? Aldık. Şuraya kafa atmayalım diye tam sıçra aldık. Orada Lux'ı vurdum değil mi? Bana gelecek. Ama onu gene vurduk.
Biraz kaşınıyor olabiliriz de. Vurdum değil mi? Meteor gitti. Vurduk onu da. Mesela çeyrek candaydı. Sonlara doğru çeyrek candan öldüreceğiz yani. Bir, bir Q'muz çeyrek canı alır olacak. Hatta yarı can bile alır olacak. Biraz daha kasalım. Takım olarak biraz gerideydik. Şu an skor olarak yani yine gerideyiz de on dört on üç çok önemli değil. Dengelendi artık. Objektif olarak öndeyiz galiba. Bakalım. Şeyde denge de kule olarak öndeyiz. Şu an sanki biz daha önde gibi gözüküyoruz ya. Vurduk mu? Aslında ona var ya. Biraz daha olsaydı kesebilirdik. Tamam, ulti elli saniye zaten. Şimdi şey alacağım. Bekleme süremizde sıkıntı yok. Neydi o? Ufuk getiren miydi onun adı? Bakayım. Aynen, ufuk getiren alacağım. O bekleme süresi konusunda bize çok fayda sağlıyor. Ejder alabiliriz. Şöyle çıkacağım. Onu da kes. Kesersin artık. Tamam, çok güzel. Hmm, oraya şöyle gelemesin diye yapalım. Aslında ultim geldi var ya buraya. Neyse. Biz ejdere odaklanalım. Oraya şöyle Q deneyelim. Yok, ejdere bir şey yapamıyorum. Caitlyn var. Hatta benim buradan çıkmam lazım. Şimdi tapı biraz iteceğim. Buralarda midi aslında tutuyorlar diye ben tapa geldim de midi bıraktılar. Şöyle tapı bir tur daha itip biraz rakibi dağıtalım. Çok bu tarafa baskılı oynadılar. Şöyle birazcık dağılsınlar. Tapla da ilgilenmek zorunda kalsınlar. Yani buraya şimdi gelen olur. Buradan hemen çıkalım. Çok önde yakalandık. Gereksiz böyle bir iki ölüm yaşadık. Aslında alsak alırmışız da Velkoz olduğum için çok açılamıyorum. Yani normalde başka karakter olsam gidip bu top ikiyi zorlardım. Bak hepsi Atakan'daymış aslında. Keşke o şeyi görsem. Neyse bir de alalım. Hatta şöyle tapa doğru tapa bir tıklayalım bakalım. Şu an dört kişiyi gördük midde. Tamam, şeyi de gördük. Lee Sin'i de gördük. Top şu an boş. Ama midi kestiler. Buraya gelirler. Gelmiyorlar. Hala middeler. Yok, gideceğim yoksa mid gidiyor. Tam top iki açıldı da mid gidiyor bu arada.
Ya bu oyun çok çok daha iyi oynayabilirdik de. Öldü değil mi? Biz acilen gölge alevi bitirmemiz lazım. Az kaldı. Gölge alevi bitsin, Rabadon alacağım. Hasar bayağı artacak o zaman. Böyle minyonları alayım. Şurayı bir tur hemen serisinden itelim. Gelsinler. Geliyorsunuz mu? Tamam da aldık. Burayı iyi oynadık. Biraz baitler gibi yaptık. Canım da az olunca bana biraz inandılar. Bak sıçratmasa onu da alıyorduk. Ejder alıyoruz. Hemen base atalım. Bir altı yüz gold açığım kaldı. Gölge alevin bitmesi için. Ama ölmeyin, tek tek yakalanma. Ya şu an kritik dakikalar. Biraz geri düştük takımca. Ama toplanmayacak seviyede değil. Şu an bir tık onlara bakıyor oyun. Yine beni kovalarlar mı? Ya Vel'Koz'un kayıtlaması güzel oluyor. Yani kolay kayıtlayabiliyorsunuz. Geri kaçarken Q atabiliyorsun ya. Q hem yavaşlatıyor. Yine E'niz falan da var. O yüzden biraz böyle insanları üzerinize alabiliyorsunuz. Darius şuradan kapatabilir. Öyle. Orada kill çalmak değildi amacım. Kaçıyordu. O yüzden ulti attım. Öyle artık ya. Bunu dikkatli oynasam keserim bile de. Risk atmak istemiyorum. Deneyeceksin mi? Ama ölme ona da ya. Yıldırım asasına mı öldüm ben? Aynen. Şimdi risk alıp tapa çıkıyorum. Bunlar midden itiyor. İşte şurayı bir tur itelim. Işınlanım var zaten. Geri dönerim. Ama aynen onlar mid'e gittiler.
Hala middeler. Mid'i bizimkiler tutuyor zaten. Böyle bir tur daha itmek istiyorum açıkçası. Yanlış yaptım da. Üçünü orada gördüm ya. Bunlar da yeni geliyor zaten. Şöyle çıkalım. Bana doğru gelecek çünkü Lee Sin. Aynen bana geliyor. Tamam, onlar orayı güzel oyaladılar. Ben de burayı yapmam gerekeni yaptım diye düşünüyorum. Şurada base atacağım. Hani bak tapla ilgilenmek zorunda kaldılar. Bana da Rabadon'un alt parçası çıktı. Teslim olalım diyorlar da yok. Dönmeyecek bir oyun değil. Skorum çok kötü bu arada. Yani bu oyun böyle oynamamam lazım. Ben de yani sıkıntı. Oyunu çok daha rahat bir şekilde açabilirdim aslında midden. Yine bence Neeko'ya karşı yani daha iyiydik kıyaslarsak. Hala daha iyiyiz. Şu an birebir de hasarımıza da baksan daha üstünüzdür. Ama oyuna daha çok etki etmem lazımdı. Bu arada Darius arkamızdan kapattı ama yetişemez ya. Ulti bu arada kırk saniye olmuş. Atmakta sıkıntı yok. Şu ejderi de alırsak hmm, son ejdere gireceğiz sanıyordum. Dengeliymiş. iki ikiymiş. Yalnız iyi hasarımız olmuş. Şu mid kuleyi tutalım. Hatta Darius'u da kesebiliriz de gidiyor. Ve şu an en çok farm bizde. Ama yok ya, kötü oynadım ya. Hiç kendimi avutmayayım farmımız iyi falan diye. Ama bizimkiler çok gereksiz açılıyor gibi ya. Oraya niye gidiyorsunuz ki? Tamam, oradan iyi çıktım da. Ama güzel oldu ya. Şu an alınacak bir şey, kule alabiliriz. Baron çıkıyor. Baron alabiliriz. Bunu hemen alırız bence. Hatta inhibitör de açarız buradan. Açtık açtık. Tutamazlar. Vursa yani gitmeyi tercih etti Aatrox. İnhibitörü alıp Baron'a gitsek daha iyi değil miydi? Direkt Baron'a gittin de şu an o Baron'a da giremeyiz ki. Tutalım mı diyorsun? Şuraya pusabiliriz. Tamam ama şurada değilsin galiba. Aynen orada.
Rabadon da daha bitmedi. Aslında bakayım bir. Bitmiş de. Base atmam lazım. Şu an atılmaz. Darius baitliyor da bizi. O Darius da değil değil mi? Neeko değil mi o? Ejder de çıkıyor. Ejder'i de alabiliriz. Ejder de son ejderimiz mi? Yok. Alırlarsa onların son ejderi. Baron'a mı oynayalım? Ejder de önemli sanki ya şu an. Ejder'e yakın mı oynasak? Seri ejderi hemen eritebiliriz aslında. Yoksa onlar alacak. Bu taraftalar çünkü. Ya önden kafa atmak da istemiyorum ya. Hep öyle öldük bu oyun. Takım böyle bir gitmediği için ben gitmek zorunda kaldım. Aldılar değil mi? Yalnız ben fena arada kaldım da. Ya oyun gidici gibi de. Pes de etmemek lazım. Şimdi belli olmuyor ki bu oyunda. Öndeyiz gibi oluyor. Kaybediyorsun. Kaybediyoruz gibi oluyor. Birden kazanıyorsun. Yine hala bir fight alırsak oyunu bitirebilecek bir şey de var. Açıklık da var. Ama gidici gibi de duruyor yani. O da bir gerçek. Mesela Warwick böyle yaparsa gider yani. Ya ben de biraz gereksiz öldüm bu oyunda. Evet, fight kaybettik. Oyun herhalde biter buradan. Valla güzel bir oyundu ya. Tamam kaybettik ama keyifliydi. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.